Herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve yeni bir videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım çok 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 iyisinizdir. Bugün biraz farklı bir video çekeceğiz. Çünkü hem kötü yorumları okuyacağız hem de video boyunca bir şişe su <laughs> bitirmeye çalışacağız arkadaşlar. Yani bir buçuk litre su. Hem su içeceğiz hem de kötü yorum okuyacağız. Yani şöyle söyleyeyim. Diyette olanlar için bir içecek mukbang'i. <laughs> Bilmiyorum arkadaşlar, böyle bir şey aklıma geldi. Yani anlayın, yeni içerik üretmeye çalışıyorum. Bence güzel bir fikir, bence güzel bir challenge. Hem suyumuzu içiyoruz böyle, hem de kötü yorum okuyoruz. Hadi bakalım. Bu arada kanalımda yeniyseniz ve kanalıma destek olmak istiyorsanız videolarımı beğenip yorum atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bu çok önemli. Bana destek olmak istiyorsanız gerçekten bu çok önemli. Ve beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Kullanıcı adımı açıklama kısmına ekliyorum. Ama ne olur fake hesaplardan eklemeyin. Cidden şu fake spam hesaplar artık sinirlerimi bozuyor. Ee, günde on tane sadece bana özel açılan fake hesaplardan istek alıyorum. Yani ne kadar saçma olabilir. Bazı insanlar gerçekten çok um, işsiz. Gerçekten işsiz. Yani sadece beni takip etmek için özel hesaplar açılıyor. Yani hiç kimseyi takip etmiyor. Hesap yeni, sıfır hesap ve sadece bana istek atıyor. Müthiş bir işsizlik derecesi, müthiş bir hobisizlik ve e, stalklama e, hobisi bayağı böyle gelişmiş artık. Bilmiyorum ne yapacak. E, hayatında başarılar diliyorum. Şöyle hemen çok susadım, biraz su içeyim. Bu arada su biraz soğuk. Bilmiyorum bu video boyunca bu suyu bitirebilecek miyim ama umarım, çünkü şu son zamanlarda cidden çok az su içiyorum ve bunu biraz değiştirmem lazım. Her neyse. Şöyle eski telefonumu aldım. Ekran görüntüsü aldım yorumlardan ama şunu düşünüyorum. Hani e, isimleriyle birlikte mi buralara eklesem yoksa isimleri silsem mi diye düşünüyorum. Ona karar veremedim. Çünkü sonuç olaraktan bunu yapabilirim. E, bunu yaptığım için de bir keresinde bir tanesi şey diye mesaj atmıştı. E, Instagram'da beni takip edenler biliyor, story'imde paylaşmıştım. E, avukatlar ordusuyla geleceğim. Başına avukatlar ordusu <laughs> yağdıracağım. Ne alaka? Açık bir platformda yorum yapıyorsun ve ben bu yorumu sadece hani yorumun sadece screenshot'ını alıp bir yere paylaşıyorum. Bu, bu yasak değil. YouTube açık bir platform.
E, ve yorum atarsanız tabii ki de ben de aynı şekilde S S alıp buralara bir yerlere ekleyebilirim. Yani e, vay efendim niye yorumumu oraya koydun, yok. Yani sen o kötü yorumu e, gelip benim videomun altında paylaşabiliyorsan ben de aynı şekilde bu yorumun screenshot'ını alıp ekranıma şuralara bir yerlere ekleyebilirim. İstersen Instagram'da da paylaşabilirim. Çünkü burası açık bir platform. Baştan söyleyeyim, hani e, buradan da o kardeşimize selamlar olsun. Halen avukatlar ordusu gelmedi. Yani o kadar hazırlık yaptım, giyindim, süslendim. Avukatlar ordusu gelecekti sonuçta ama gelmedi. O yüzden avukatlar ordusuna benden de selam söyle. E, gelsinler artık. Yani YouTube'a başlarken böyle kötü yorumların geleceğini biliyordum. Çok şükür ki çok fazla gelmedi. Gerçekten şanslı bir insanım bence bu konuda. Çok böyle benden nefret eden insan yok. Yani çok kötü yorum alan bir insan da değilim. Ee, ama kötü yorumlar da geliyor. Birazdan okuyacağım. Bu arada arkadaşlar siz de suyunuzu alın. Birlikte içelim. Hem eğlenelim hem de su içelim. Kendimize iyi bakalım. Kıskananlar çatlasın. Evet, başlıyorum. İlk yorum. Bu benim yılbaşı makyaj videomun altına gelmişti. Ebru'dan gelmiş. Soy ismini okumayayım. Ay, makyajsız çirkinmişsin be. Bir de böyle gözü açık bir tane şey koymuş, emoji koymuş. Şunu söyleyeyim. Makyajlı da çirkin olmaktan iyidir. <laughs> Şöyle bir şey, yani insanlar beni genelde çok şey sanıyor, yani çok böyle naif, güçsüz, saf falan sanıyor ama asla öyle bir insan değilim. Evet, iyi niyetli bir insanım. Bana iyi niyetle yaklaşan bir insana ben de iyi niyetle yaklaşırım. E, her zaman hani kalbim temizdir, böyle kötülük ya da gereksiz yere bir kin, kıskançlık beslemem ama bana kötü gelirsen, bana bu tarzda gelirsen, bana ne bileyim bir kötülük yapmışsan asla affetmem. Gerçekten asla affetmem. Ee, o yüzden <laughs> bu videoda biraz böyle atarlı yanımı değil de biraz böyle kendimi savunan bir Elif görebilirsiniz. Bence birçoğunuz şaşıracaktır. Ee, genelde belki de çok beni tanımadığınız için olabilir, şaşırabilirsiniz verdiğim cevaplara. Ama bence herkesin böyle olması gerekiyor. Evet, gereksiz yere bir kin, nefret kusmuyorum kimse. Gördüğünüz gibi sadece bana olan yorumlara cevap veriyorum. Bence herkes de kendini savunabilmeli. İyi niyet, iyi niyet, iyi niyet bir yere kadar. Yani bana nasıl yaklaşırsan ben de sana öyle yaklaşırım dostum. <laughs> Hemen devam ediyoruz. Bu benim makyaj videomun altına gelmişti. Genç kızdan orta yaş kadına döndü.
Ee, orta yaş kadınından teyzeye dönmekten daha iyidir bence. Yani bilemiyorum, siz böyle YouTube'a girdiğiniz zaman bir de kendi fotoğrafını falan koymuşsun görüyorum. Yani YouTube'a girdiğin zaman şey mi diyorsun? Bugün acaba kime kötü yorum yapsam ya da bugün acaba kimin dış görünüşüyle dalga geçsem diye mi giriyorsunuz? O kafayla mı giriyorsunuz YouTube'a bazılarınız? Çünkü ben öyle değilim. Hiç de öyle olmadım. Ben YouTube'a girdiğim zaman eğlenmek için girerim mesela. Ya da e, sevmediğim bir insan varsa da izlemem. İzliyorsam da kötü yorum atmam. Çünkü ben, beni orada zorla tutmuyorlar. Anlatabiliyor muyum ne demek istediğimi? Ve bu yorum da o kadar hani e, komplekslerim varsa mesela, gerçekten hani e, biraz daha olgunsam yaşıma göre bu beni daha da üzerdi. Hani şey derdim, gerçekten yaşlı görünüyor muyum derdim. Benim için yani şey değil bu, sorun değil. Her şeyi yazabilirsiniz. Çünkü ben kendimden eminim. Ben gerçekten hani güzel bir kadın olduğumu düşünüyorum. Her türlü eleştiriye, yoruma da açık bir insanım. Ama nazik bir dilde, çok böyle kibar bir şekilde bunu dile getirebilirsiniz. Mesela atıyorum, bronzer biraz fazla uygulanmış, daha olgun görünmüşsün gibisinden. Ama gelip de genç kızdan orta yaş kadına döndü demek, ne bileyim, ayrı bir kafa bence. Her neyse. Sorma, <laughs> bu yorumda biraz güldüm. Sorma yüz kilosun, zayıfla biraz daha, zayıflarsan atomlar <laughs> ayrılıp yok olacaksın. Ee, <laughs> en nefret ettiğim o zamanlar insan tipi şeydi, e, kiloluyken. E, kendini durmadan hani çok böyle bana göre zayıf olup da kendini beğenmeyen insan tipi. Hani biraz daha vereyim ya da ne bileyim çok şişkoyum, uf kilo aldım falan diyen insan tipi, böyle şey diyordum hani zayıfsın ki neren şişko falan diyordum. O zamanlarda da sinir oluyordum. O yüzden bu yorumu biraz olsa da anlıyorum <laughs> yani hangi psikolojiyle yazılmış. Hangi psikolojiyle yazılmış çok iyi anlıyorum. Çok böyle hate bir kom e, komenta. <laughs> Çok hate bir e, yorum değil bence. Almanca'ya geçiş yapıyorum birden. <laughs> Hate komenta. E, çok kötü bir yorum değil. Ama çok fazla, çok şükür ki kötü yorum olmadığı için e, videolarımın altında bunu da eklemek istedim. Bence bu dört parfüm de iddia ediyorum satılmayan kokular. Net. Ne alaka? <laughs> Ne alaka? Ben neden satılmayan kokular vesaire göstereyim? Ya da satılmıyorsa bile bunu neden dile getiriyorsun ki? Ben kendim güzel bulduğum parfümleri gösteriyorum size. Ya da sana video izliyorsan. <laughs> Ne alaka? Satılmıyorsa da satılmıyordur. Benim hoşuma gidiyor. Çok garip insanların, gerçekten bazı insanlar çok garip konuşuyor. Ben, benim kafam almıyor. Yani e, anlamıyorum. Bazı insanların yorumlarını bile anlamakta güçlük çekiyorum. O kadar saçma sapan bazen yorumlar geliyor ki sonrasında kendileri siliyorlar. Belki de videomun altında kötü yorum olmamasının sebebi de bu. Yazıp tekrardan siliyorlar. Ben görüyorum ama YouTube Studio'da görünüyor. Sil, silmelerine rağmen görünüyor. Böyle kafam duruyor. Diyorum ki ne alaka bu, ne demek istedi şu an? Bu da öyle bir yorum. Neden satılmayan kokular göstereyim ki? Ya da e, satılmıyorsa bile kötü mü anla, yani bir şey satılmıyorsa kötü mü diye algılamamız lazım. Saçma bir yorum. Gerçekten saçma. Biri e, kilolu nasıl kırk kilo verdim videosunun altına şey yazmış. Eskiden daha iyiymiş. Biri de beğenmiş. Büyük bir ihtimalle kendisidir. Kendi yorumunu beğenmiş. Böyleleri de var. Yorum atıyor. on saniye geçiyor aradan. Direkt o yorumu beğenen birisi oluyor. Yani öyle bir yorum görürseniz bilin ki kendi <laughs> yorumunu beğenmiş. O zaman şöyle söyleyeyim sana. Madem eski halim daha iyiydi ya, dalga geçiyorsun. Anlamadım değil. Ee, umarım o kilolara ulaşırsın. İyiydi ya eski halim. <laughs> Devam ediyorum. Evet. Ne kadar su içmişim? Buraya kadar içmişim. Çok az. Devam edelim. <clears throat> Bu yorum cidden trajikomik. Dinleyin. Ya bak, ben Almanya'da doğup büyüdüm. Ama Türkem. Harika. Sen ekstra Türkçeni kirmişsin ama çok itici. Ama gerçekten tebrik ederim. O kiloyu vermek kolay değil. Çok güzel görünüyorsun. Onu da sonrasından <laughs> eklemiş çünkü üstünde bearbeitet yazıyor. Yani tekrardan düzenlenmiş bir yorum. Ee, ben de şey yazdım. Zaten boş verin benim ne yazdığımı, şuna söyleyeyim. Türkçen felaket. Gerçekten berbat.
E, ekstra denilen e, böyle yazılan zaten Türkçe'de, Türk lügatında öyle bir kelime yok. E, kalkmışsın Türkem, Türkem bir şeyler yazmışsın. E, yorumun gerçekten hani saçma bir yorum. Ben niye bilerek e, kendi e, dilimi kırayım diyorsun ya. Neden öyle bir şey yapayım? Neden bilerek kötü konuşmaya çalışayım? Çok saçma ve bence benim Türkçem gerçekten burada doğup büyüyen bir insan olarak, bir Alman vatandaşı olarak Türkçem çok iyi. Yani hem konuşma tarzım, evet bazı şeylerde e, tabii ki de anlaşılıyor. Ama bence hani e, çok fazla hani bayağı bir ilerledim diye düşünüyorum yaşıma göre. Bence Türkçem çok iyi, kendimi anlatabiliyorum. E, düzgün e, Türkçe okuyabiliyorum, yazabiliyorum. Bence e, bana bunu yazacağına kendine böyle bir yorumuna bak. Şey düşün, acaba benim Türkçem iyi mi ki ben bunu ona yazıyorum? Ya çok saçma. Gerçekten çok saçma ve garip yorumlar. Bu arada kargom <laughs> geldi. Oraya koydum. Su içmeye devam ediyorum. Evet. Şuram da açılmış. Hiç söylemiyorsunuz önün açık diye. Böyle. Tamam. Hazırım. Devam ediyorum. For real yazmış ki, İnsan yüzde güzel olmadıktan sonra ister otuz kilo ver, ister altmış ver, yine güzel olmaz. Bazı şişman insanlar var, onlar yüzde çok güzeller. Kilo verseler bile daha çok güzeller. Anlayan var mı bu yorumu? Ee, kilo verme videomun altına yazmış nasıl kırk kilo verdim. Ben anlamıyorum çünkü. Yani bu taş bana mı şu an? Ben mi çirkin olmuşum ya da ben mi güzel görünmüyorum? Anlamadım. Ya alttan <laughs> böyle bir laf sokmaya mı çalışıyorsun? Böyle bir subliminal mesaj mı bu? <laughs> Açık açık söylesene. Kilo vermişsin ama çirkinsin de. Neden lafı bu kadar uzatıyorsun ki? Anlamadım. Söyleyeyim, bunu yazan insanın profil resmi bile yok. <laughs> Yani inanılmaz. Çok saçma bir yorum. Çok gereksiz bir yorum. Ee, senin benim videomun altında olması gibi gerçekten çok çok gereksiz. O yüzden e, ne yazdığını da anlamış değilim açıkçası. E, kendi yorumunu da kendi düşünceni de kendine sakla. Bu arada ben kendimi beğeniyorum. Senin benim hakkımda ne düşündüğün o kadar umurumda değil ki. Yani Söylüyorum, o kadar umurumda değil. <laughs> Ciddi anlamda. Evet, diğer yoruma. Çok hoşsun da ama çok egolu geldin bana. Kendini tam beğenmiyorsun, zayıf bulmuyorsun diyorsun ama sürekli ellerini gereksiz kaldırıp belini ince, inceliğini gösteriyorsun. Ben kendimden bilirim. İnsan kendini beğenmediği halde gizletir bir taraflarını. Ama yine de sağ olun video için. Güzel kardeşim, ne yapayım? Video çekiyorum. Sandalyenin arkasında durup mu çekeyim videoyu? Tabii ki de elimi kaldırırım. Neden kaldırmayayım? Aa! Bunlar da yeni türemiş galiba. Yani e, evet, bu senin görüşün olabilir ama egolu olduğumu böyle bir e, böyle bir yorumla, böyle kendi uydurduğum bir şeyle desteklemen çok saçma geliyor bana. Hani egolusun çünkü böyle böyle dersin ya da ne bileyim. Şunu söyleyeyim, e, fark ediyorsunuz zaten, her videomda da söylüyorum. Ben çok fazla saçımla oynayan bir insanım. Ya duramıyorum. Saçımla oynuyorum, e, ellerimi kaldırıyorum, şöyle şöyle yapıyorum. Yani bu sadece aa belime bakın, belim ne kadar ince e, <laughs> demeye gelmiyor zaten. Öyle bir şey yapmam. Beni bilen biliyor, tanıyan da tanıyor zaten. Başkalarına kendimi göstermeme şey yok ki, yani gerek yok ki. Niye elimi kaldırıp göstereyim ki? Direkt ayağa kalkarım, derim ki bakın arkadaşlar belim ne kadar incelmiş. Öyle bir şeyim yok yani. Bir de video çekiyoruz yani, nasıl hareket etmem gerekiyordu? Sandalyenin arkasından mı? Saklanarak mı? Böyle böyle yaparak mı? Merhaba arkadaşlar, ben bugün nasıl kırk kilo verdiğimi sizlere anlatacağım. Ama bana bakmayın, olur mu? Çünkü çok utanıyorum. Ve kendimi hiç beğenmiyorum diye bir cümle de kurmadım. Şu anki fiziğimle çok memnun değilim dedim. Hani daha yolum var dedim. <laughs> Anladın mı şu an beni? Umarım anlamışsındır. Yani diyecek bir şey bulamıyorum. <laughs> Söylemek istediğim her şeyi söyledim zaten. Su içiyorum. Şuraya kadar içtim. Pek değişen bir şey olmadı. Tamam. Şöyle belimin inceliğini de göstereyim hemen. Saçlarım da ne kadar uzamış onu da göstereyim. Şimdi bunu bilerek yapıyorum ya. Böyle gösterdim. Gördünüz mü arkadaşlar? Bir şeyi de anlattığınızda, anlattığınızda bu kadar konuşmadan direkt anlatmaya başlasanız ne olurdu sanki? üç saat hikaye anlatıyorsunuz. Bu ne ya? İzleme. Yani orada biri başucunda durup silah zoruyla bunu sana izlettirmedi. Eğer ben, ben şöyle bir insanım. Mesela atıyorum börek yapacağım.
Bir ara su böreği falan yapmışım. Gerçekten çok güzel olmuştu. Börek yapacağım. YouTube'a giriyorum, şey yazıyorum. Su böreği tarifi yazıyorum. Kadın koymuş on altı dakikalık video. Başka bir tanesi koymuş beş dakikalık video. Başka bir kanal üç dakikalık video koymuş. Bakıyorum zamanım mı az ya da çok fazla şu an bir şey dinlemek, görmek istemiyorum. üç dakikalık videoyu açıyorum. Sen de öyle yap. Baktın video yirmi altı dakika şeyde ya da ilk üç dakikasını dinliyorsun ya, ben o videoda da zaten ilk baştan söylüyorum nasıl o halden bu hale geldim diye hikayemi anlatacağım diyorum. Hikaye kelimesini kullanmamış olsam da o anlama geliyor. Zaten başlıkta da benim zayıflama hikayem yazıyor. Ee, yani denemek istemiyorsan kapatabilirsin. Yani kimse orada seni zorla tutmuyor. üç saat de anlatırım, dört beş saat de anlatırım. Çünkü benim kanalım. Öyle. Çok uzatıyorsun. Uzatırım da, kısaltırım da. Yani güzel bir eleştiriyle gel bana. Başımın üzerinde yerin var. Şu an istediğim kiloda değilim. Çok zayıfım filan da demiyorum mu dedi o. Bacım sen <laughs> direkt yok ol o zaman. Gölge formuna geç, daha zayıf. O anlama geliyor. O zaman ben gölge formuna geçiyorum arkadaşlar. Şu an beni görmüyorsunuz. Saçma bir yorum değil mi sence de? Soruyorum. Bence saçma bir yorum. Ama komik. Ben böyle yorumlara çok gülüyorum. <laughs> Instagram'da da hep paylaşıyorum zaten siz de gülün diye. Ciddiye aldığımdan değil. Gerçekten komik bulduğum için paylaşıyorum arkadaşlar. Yani şey yorum falan geliyor sonradan diyorlar. İşte diyorsunuz takma, üzülme, destekliyoruz falan diyorsunuz ya, asla üzülmüyorum, asla takmıyorum. Gerçekten çok sinir olmuşumdur o yoruma. E, çünkü saçma gelmiştir bana. Ben bir şeyleri böyle saçma bulduğum zaman gerçekten sinirleniyorum. Çünkü kafam, beynim almıyor. E, ya da hani gülünç buluyorumdur. E, sizin de gülmenizi istiyorumdur. Ve arkadaşlar şöyle bir şey var. Gerçekten güzellik hani e, herkeste farklı bir algıdır bence. Ya, aynı şekilde kilo da öyle. Evet, tabii ki de hastalık boyutuna getirmemek lazım ama ben doktora gidiyorum, sağlıklı olduğumu biliyorum ve ben vücudumla mutlu değilsem tabii ki de bunu dile getiririm ve değiştirmeye çalışırım işte sorunlu gördüğüm bölgelerimi. Eski halin daha güzeldi, şimdi boya kutusu. <laughs> Heh, güldük. Mutlu musun? Şöyle bir şey var. Gerçekten bazı insanlar bazı e, kadınları makyaj konusunda vurabileceğini, yani o taraftan vurabileceğini düşünüyor. E, ben asla o insanlardan değilim. Beni o tarz şeylerle asla vuramazsınız. İstersem on kilo yaparım, istersem hiç yapmam. E, bu zaten hiç kimseyi ilgilendirmez. E, obje olaraktan da beni asla gösteremezsin. Sen kimsin de bana boya kutusu diyorsun. O zaman ben de sana ne diyeyim? Ee, boş, hava dolu bir balon. Bence yakıştı sana. Zayıflamayı başaranlar bir de adam akıllı konuşmayı öğrenseler. Telaffuz, anlatım, tarz berbat. Ben şu an var ya, kalbim çok kırıldı. Ağlayacağım. Nasıl bu kadar berbat anlatmış olabilirim ya? Bir de o kadar berbat anlatmışım ki izlemiş beni. Evet, konuşmayı da bilmiyorum. Aynı senin gibi. Biri ne yazmış? Çok uzatıyorsunuz, kısa neden kesmiyorsunuz? Hayat hikayesi istemiyor kimse, sıkılıyoruz. E, neye göre, kime göre? Yani zaten yorumu yazmışım, demişim ki nasıl kimse istemiyor diye bir cümle kurabiliyorsunuz. Siz herkes misiniz? Bayağı isteniliyor da bu tarz videolar. Gerçekten bu tarz videolar çok fazla isteniliyor. Ve herkes adına konuşmak bence çok saçma. E, o yüzden şahsi fikrini söyle. Yani şöyle diyebilirsin mesela. Ee, çok uzun bir video. Keşke biraz daha kısa olsaymış, izlermişim. Ama e, izlediğim kadarıyla çok hoş e, bir sohbetti. E, hoşça kalın. Bir daha bu kanala girmem. Ya da sizin videolarınızı izlemem çünkü çok uzatıyorsunuz gibi. Anladın mı? Herkes değilsin. Nasıl herkes adına konuşabiliyorsun ki? Ben orayı anlamıyorum. <laughs> Biri yazmış demiş ki herkes zayıflama sırrını saklıyor. Artık bu tür videolar izleyemiyorum. İzlemiyorum pardon. Ben de şey yazdım. Zayıflama sırrı denilen bir şey yok. Bak iyi niyetle yaklaşıyorum hala. Hala iyi niyetle yaklaşıyorum. Varsa da demek ki ben bilmiyorum. Ama farz edelim ki zayıflama sırrı denilen bir şey var. Benim için kesinlikle bu azim, hırs, istek olurdu. Sırrımı da videoda açıklıyorum. Her şey kafada bitiyor demişim. Yine <laughs> gelmiş. Tıklanmak için boş konuşmalı videolar çekiyorsunuz hepiniz de. <laughs> O kadar yorum yazdım. Gerçekten bunu mu yazıyorsun yorum olarak? <laughs> Çok saçma. Her neyse. Hemen biraz su içelim.
Ay nefes alamadım. O kadar birden tıkandım ki. Suyum şuraya kadar. Bence iyi gidiyorum. Videoda çok uzun oldu ama güzel oldu bence. Eğlenceli. Evet, iyi bakan bir gün kefen giyeceğinizi unutmayın. Gerçi aklı olan düşünür. Akıl olsa sen gibi kadınlar da orasını burasını açmaz. Boş şeylerin peşine düşmez. Ee, bunu yazan insan yani ne kadar iyi niyetli, ne kadar dinine bağlı olabilir ki? Yani birincisi, madem sen bu tarz şeylerle ilgilenmiyorsun. Bir de ben o videoda açık saçık bir şey de giyinmemiştim. Ki giyinmiyorum da açık saçık bence. Ee, kırk kilo verme videosunun altında <laughs> bir şeyler anlatıyorum. Sen ne alaka, nasıl böyle bir şey yazabiliyorsun ki? Ve sen ne kadar dinine bağlı olabilirsin ki bu yorumu yazabiliyorsan? Ve neden o videonun altındasın? Senin orada, sen orada ne kaybettin, çok pardon. Ee, sen oradasın. Madem yani sen de kefen giyeceksin, sadece biz giymeyeceğiz, değil mi? Saçma. Biri de şey yazmış takipçilerimden. <laughs> Ne alaka sana ne yani yazmış. Aferin. Güzel yazmışsın Sude. Tatlım, kilo vermişsin ama kuru kemik kalmışsın. Kuru kemik? Gerçekten mi? Bu beni çok mutlu eder. Ne uzatıyorsunuz arkadaş, geçmişinizden bize ne? Nasıl zayıfladın onu anlat geç, millet dakikalarca seni mi dinleyecek? Dinleme. Dinlemesin kimse beni. Ee, bu tarz uzun videoları sevmiyorsanız dinlemeyin. Mesela şu an bu videodan mı sıkıldınız? İzleme. <laughs> Burası yani eğlence amaçlı bir yer. Yani eğleniyoruz. E, eminim e, YouTube'da iş yapan insanlar da aynı şekilde eğlence amaçlı orada bulunuyorlar. Yani e, birbirimize Çin işkencesi falan uygulamıyoruz ya da ben burada mecbursunuz, burada oturup beni izleyeceksiniz demiyorum. O yüzden bu sana çok uzun geliyorsa çıkabilirsin ya da ben kimseyi zorlamam. Burada duracaksın, beni izleyecek. Şöyle belimi göstererek de içeyim. Hı. Belime bakın arkadaşlar. Artık söyleyeceğim, bilerek yapıyordum herhalde. Bakın. <laughs> Allah'ım ne hallere düştük ya gerçekten. Her neyse. Benim videom bu şekildeydi. Umarım eğlenceli bir video olmuştur. Çok uzun bir video oldu biliyorum. Şimdi editlemesi falan da var. Yüklenmesi bence iki üç saate alır. Abartmıyorum cidden bu arada. Yavaş yavaş yükleniyor. Ben çok eğlendim. Çok şükür ki çok kötü yorumlar yok. Yani Daha kötü yorumlar bekliyordum ama e, videolarımın yani videolardaki yorumları incelerken şunu fark ettim. Daha çok güzel yorumlar alıyorum. Umarım böyle de devam eder. Çok mutlu ediyor beni böyle güzel yorumlar almak. Yani kötü yorumlara da karşı değilim. Kötü yorumlar derken böyle saçma sapan yorumlar değil de güzel böyle eleştirilere falan açığım. Bakarsın zaten videolarımın altına böyle eleştirilere falan hep cevap vermişim. Bayağı da zaman alıyorum. Çünkü e, atıyorum birisi bana şey yazıyor işte hep aynı tarzda videolar çekiyorsun diye yazıyor bana, eleştiriyor beni, farklı şeyler çek diyor. Ben de şey diyorum yani asla katılmıyorum diyorum. Mesela anlatıyorum kendimi neden katılmadığımı vesaire açıklıyorum. Ama sadece oraya gelip işte ne bileyim yok e, belini gösteriyorsun, yok otuz kilo versen de altmış kilo versen de asla güzel değilsin. Yani bunlar hate yorumlar. Şey oluyor muyum? Eziliyor muyum bu yorumlar altında? Asla ezilmiyorum. Ee, bence komik de oluyor. Yani bazı yorumlar gerçekten çok komik, çok eğleniyorum okurken. Ee, bazıları da atıyor, direkt siliyor. Onu da o da ayrı bir kafa. Neden e, emin değilsen yorumundan neden atarsın o yorumu? Komik e, ama eğlenceli. Bu arada suyum şu kadar kaldı. E, bence bayağı şey yaptık yani bayağı su içtik. Şu an zaten çok erken olduğu için daha yine kahvaltı yaptım. Öğle yemeği falan yiyeceğim. Akşam yemeği yiyeceğim. İşte yürüyüş yaparsam bence e, bu suyu da bitirmiş olurum. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. E, gerçekten kanalıma destek olmak istiyorsanız videolarımı beğenip yorum atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. E, beni Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.